Sevgili takipçilerimiz, hepinize iyi günler diliyoruz. Bursa ilindeyiz. Bursa ili. Gerçi şu anda Sakarya'ya geçmiş durumdayız. Pamukova ile İznik arasında Mekece'den sonra İznik'e doğru Beşevler köyünden önce muhteşem bir tarım alanı. Muhteşem. Bugün yirmi dört Ekim, sonbahardayız. Yapraklar tamamen yeşilden kahverengiye, sarıya dönüyor. Çok düzenli meyve bahçeleri, fasulye bahçeleri, şahane bir tarım bölgesi. Şurada bir sulama kanalı var. Bu sunalım, sulama kanalından bu bölgedeki bütün bahçelere su veriliyor. Hakikaten çok güzel, muhteşem bir görüntü. Bir hasat var. Görüyorsunuz. Her zaman dediğimiz gibi Türkiye için Türkiye'nin en önemli yatırımlarından birisi tarım yatırımı. Bu bölge hakikaten çok düzenli, çok güzel bir yapılanma ile bu tarım yatırımını gerçekleştirmiş. Bu bölgeyi kutluyoruz. Özellikle sizin için durdum. Ceviz T V kanalımızda farklı bir görüntü olsun diye bunun çekimini yaptım. Şu sırıklarda gördükleriniz taze fasulye. Evet sevgili takipçilerimiz, Ceviz T V'de bundan sonra yine sizlerle daha farklı, daha güzel tarım videolarıyla sizlerle birlikte olacağız.